Evet, kentsel dönüşüm kredisiyle alakalı yeni bir paket açıklandı. Aslında kentsel dönüşüm kredisinin üst limitleri arttırıldı. İşte ne kadar oldu yeni rakamlar? Konuğum var, kendisiyle konuşacağım. Sühran Aras, TÜGEM Yönetim Kurulu üyesi bizlerle birlikte. Efendim zaten uzun süredir bekleniyordu. Bu yönde çalışmalar devam ediyordu. Bugün de rakamlar açıklandı. Ne kadar oldu efendim kentsel dönüşüm için alabileceğimiz artık bu saatten sonra kredi miktarı?
Gerçekten hani dört gözle beklediğimiz bir haberdi bu. Özellikle Şubat ayında yaşadığımız büyük deprem felaketinden sonra kentsel dönüşümün çok hızlanacağını düşünüyorduk ama finansal destek ayağında sıkıntılar yaşanıyordu. Bugün Maliye Bakanlığı ve Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığımızın açıklamaları neticesinde yeni bir paket açıklandı. Bu tabii ki gerçekten piyasayı çok rahatlatacak diye düşünüyoruz bu finansal destek. Çünkü Türkiye'deki yapı stoğumuzun %60'ı en son yapılan yönetmeliklere uygun değil maalesef. Bu yüzden herkes bir şekilde kentsel dönüşüm yapmayı düşünüyor ama biraz önce de dediğim gibi finansal kaynaklar kısıtlı olduğu için çaresizlik içerisindeydi. Bugün açıklanan pakete göre konut yapım kredisi maksimum 1.250.000 TL olarak düşünülmüş. Tabii ki bunun altında da kredi miktarları kullanılabilir. Daha önceki yapılan faiz oranları ve şu an uygulanması düşünülen 1,49 faiz oranıyla eğer olsaydı aylık ödemeleri 22.500 TL olacaktı. Halbuki bugün açıklanan kredi paketindeki faiz oranı malikler için 0,79 olarak açıklandı. 0,79 faiz oranıyla 10 yıllık bir vade içerisinde 1.250.000 TL'lik bir kredi tutarı alırlarsa 16.160 TL ödenecek.
Peki efendim, buradaki aradaki 0.70'lik faiz oranını devlet mi karşılıyor?
Devlet karşılayacak. Onun teminatı var. Bu aradaki şeyi devletimiz karşılayacak. 500.000 TL'lik bir kredi tutarı eğer düşünüyorlarsa daha öncesinde 1,49'luk bir faiz oranıyla aylık 8.980 TL ödeyeceklerdi. Bugün açıklanan pakete göre oranlar 0,79 ve aylık ödemeleri 6.664 TL. Bu konut yapım kredisi aynı zamanda biliyorsunuz kentsel dönüşüm sadece yıkım amaçlı yapmıyor. Binaların güçlendirilmesi de yapılıyor. Güçlendirme için de bugün bir paket açıklandı. Burada da kullanılacak maksimum güçlendirme kredisi 320.000 TL açıklandı. Fakat buradaki faiz oranlarımız biraz yukarıda, 0,99.
0,99 ile 320 bin TL'lik bir krediyi 10 yıl vadeyle almak istediklerinde aylık 4568 TL ödeyecekler. Ama oranlar düştükçe 100 bin TL'lik bir kredi kullanıyorlarsa eğer yine 0,99'luk faiz oranıyla 1427 TL aylık ödemeyi yapacaklar. Bu da gerçekten bu rakamlar ödenebilecek aylık tutarlar olarak düşünüyoruz. Çünkü hakikaten ülkemiz doğal afetlerin çok sık yaşandığı bir yer. Ciddi de bir finansal destek geldi ama burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Çünkü daha önce de dar gelirliler ve orta gelirliler için kredi paketleri açıklanmıştı ve maalesef kötü niyetli diyebileceğimiz kişiler fiyatlar üzerinde gerçekten çok yükseltme bazında oynadılar ve piyasayı çok kötü bir noktaya getirdiler. Bu aşamada da tabii ki enflasyon ve maliyet dışındaki bir artışı, yani talepten dolayı bir artışın olmaması gerekiyor ve bunun içinde hakikaten devletin cezai önlemler almasını öneriyoruz.
Peki efendim, kentsel dönüşümü bu yeni yapılan fırsatlar, işte kredi artırımları sizce hızlandırır mı? Dediniz ki neredeyse %60'ı stoğumuzun maalesef ki eski binalar oluşturuyor. 99 öncesi diyelim. Ne dersiniz efendim, kentsel dönüşümü biraz daha hız kazandırır mı?
Ciddi hız kazandıracak. Özellikle dediğim gibi yaşadığımız bu deprem felaketinden sonra bir de İstanbul'u bekleyen bir felaket var deniyor. Zaten son bir aya yakın bir süredir biz gayrimenkul ofisleri ve firmaları olarak bütün danışanlarımız hani kentsel dönüşümü nasıl yaparız, bunun için nasıl olacak, güçlendirme mi yapalım gibi çok ciddi toplantılar talep ettiler ve onlara yol gösterme açısından çeşitli çalışmalar da yaptık. TÜGEM ayağında da, İstanbul Ticaret Odası ayağında da bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Ciddi şekilde hareketlenecektir diye düşünüyorum.
Evet, vatandaşın böyle talepleri şu anda herkesin kafasında bu soru işaretleri var. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Sühran Aras yayın konuğumuzdu. Özellikle yeni açıklanan paketin detaylarını ve eğer kredi belli oranlarda kredi alırsa vatandaş kentsel dönüşüm için hangi oranlarla geri ödemeler yapacak, ne kadarlık bir tutar aylık bazda ödeyecek, bunları örnekleriyle birlikte bizler için anlattı. Sözü tekrardan size bırakalım.